Sonra ne yapıyorsanız yapın.
Polat Alemdar, ne yaptığını zannediyorsun?
Gördüğünüz gibi elimde bir bomba var. Bir de silah. Aron Feller elinde tuttuğu Türk ajanını bırakmazsa bu odadaki herkes ölecek.
Aron Feller bu odadakilerin ölmesine sevinir.
Yok, bunların kanları değerlidir. Memati!
Efendim usta.
Bayrakları al, kanlarıyla kirletmesinler. Aron Feller adamımı teslim edecek.
Bırak tedavisi yapılsın.
Aron Feller'in benim adamlarıma yaptığının yanında bu hiçbir şey Ünsal. Hiçbir şey.
Adamımız teslim edilmiş.
Güzel, güzel. Hep böyle benim sözümü dinleyin. Dışarı. Dışarı dedim!